Pelin Özbozdağ'ın Mavi Listesi Beldibi ve Karşıyaka'da kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Marmaris İlçe Başkanlığı'nda mahalle delege seçimleri devam ediyor. Mevcut ilçe başkanı Ömer Bozdemir'in beyaz listesi ile Pelin Özbozdağ'ın mavi listesinin yarıştığı seçimlerde rekabet dikkat çekti. Beldibi mahallesinde kullanılan yüz kırk iki oyun dağılımı şöyle oldu. Mavi liste, yetmiş sekiz. Beyaz liste, altmış üç. Geçersiz, bir. Sonuçlara göre, on üç delege mavi listeden seçildi. Karşıyaka mahallesinde ise kullanılan yüz seksen bir oyun dağılımı şu şekilde gerçekleşti. Mavi liste, yüz otuz beş. Beyaz liste, kırk altı. Bu sonuçla, on dokuz delege de mavi listeden seçilmiş oldu. Seçimleri, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, belediye meclis üyeleri ve çok sayıda partili yakından takip etti. Haber, kamera, Temel Irmak.
Tabii ki çok mutluyum. Cumhuriyet Halk Partisi aileme sonsuz teşekkür ediyorum. Beni destekleyen, desteklemeyen bütün ailemle hep beraberim. Bunun kazananı kaybedeni yok. Biz hep birlikteyiz. Genel seçimlere gidiyoruz zaten. Hep birlikte çalışacağız, yol alacağız. Bütün ekibe, bütün Cumhuriyet Halk Partisi aileme çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Çok teşekkürler.
Doğru. yetmiş dokuz olmaz. Niye olmaz? O zaman yüz kırk iki olur, yüz kırk bir olacak. Bir tane geçersiz var ya. yüz kırk bir olmayacak mı? Normal yüz kırk iki. yüz kırk iki. yüz kırk iki yazdım.
Bir tane de geçersizim var.
Zaten yüz altmış üç. altmış üç.